Herkese merhaba. E T S iki için yeni bir otobüs modu daha çıkıyor. Setra beş yüz on yedi pazar günü ücretsiz olarak çıkacak. Şu an erken erişimde OyuncuyusBisMods'tan satın alabiliyorsunuz. Default olarak hani şey çok fazla parça yok. Hani diğer otobüslerde olduğu parçalar yok. Ama onlar sonuçta çıkarken eklenecek, bu beta sürümü. Bence pek de problem değil. Hatta bak bir hata da yakaladık sanırım. <laughs> Beta olduğu için arkaya baktığınızda arka modeli görmüyorsunuz. Burası <laughs> görünmüyor. Neyse. Bu çıktığında düzeltilecek sonuçta. Ama benim daha çok hoşuma gitti çünkü şey fazla böyle modifiye parçası olmayınca ıvır zıvır direkt otobüs alıp sürebiliyorsunuz. Yine sıfırdan modelleme. Şöyle Setra logosuyla beraber başladı. Çalıştırdık ve farları da açarak yola koyulabiliriz. Uzunlar bunlar. Guarda'dayız. Şimdi buradan Porto'nun yanına bir otoban eklendi. A yirmi dört. Douro Nehri var orada. Douro Nehri'nde vadi de var işte, böyle üzüm bağları falan, çok güzel manzaranın olduğu, çok güzel köprünün olduğu bir yer. Gerçekten çok güzel. Hani başladık ya ne var bu yolda bu kadar, sonra yayında denk gelmiştik gitmiştik. Şimdi sizi böyle sabaha karşı Setra'ya devam ediyoruz yolculuğa diyelim hani. Buradan ee, döneceğiz. A yirmi üç diyor, A yirmi beş diyor. Ondan sonra A yirmi dörde döneceğiz tekrar. Ondan sonra Porto'nun yakından tekrar dönüp Vigo'ya doğru, o servise doğru gideceğiz. Ben de bayağıdır kullanmıyorum. Bundan önceki otobüs modunu bir türlü çekemedik. Tam çekeceğiz. Ulan e, başka bir konvoy multiplayer şey geliyor. Yok o geliyor, şu geliyor derken karıştı her şey. Rahat rahat oynayamadık. Şimdi en azından e, rahat stand da var, monitör de var. Kokpit bayağı iyi ya. Şu an dediğim gibi hani eklentiler ekli değil ama ben böyle çekmekte e, hani bir sıkıntı görmüyorum. Gayet iyi, rahat rahat oynayabiliyorsunuz en azından. Şu an zaten oyunda sadece bu mod ve D A F'ın ses modu aktif. Hani diğer modda aktif değil. Ya multiplayer'de pek girmiyoruz şu ara. Ben giremiyorum. Bir de bu standtan dolayı diğer yarış simülasyonu sarınca. Şimdi dün akşam mesela Otobüs ikide tekrar G T şampiyonasını başlattım McLaren'le. Orada biraz kasacağım. Bir de pist paketi falan vardı. Onları alacağım ama tabii yirmi üç, yirmi üç Haziran'da Steam'de indirim başlayacak. O yüzden almaya gerek yok. Şu an para verip fazladan. Orada devam edeceğiz. Hani her yarış simülasyonu işte birer tane e, bir kariyer yapıp bir şey yapalım. Hani şimdiden kafamda böyle bir şeyler çıkmaya başladı. Sadece oynamayalım yani. Oynamak bir şey değiştirmeyecek çünkü. Oynarsanız sadece değiştiremezsiniz. Video açıklamasında bunun bağlantısı var. Yani OyuncuyusBisMods'tan direkt hani orada zaten bilgileri görürsünüz. Pazar güne çıktığında yine zaten açıklamada linki olacağı için oradan ulaşabilirsiniz moda. Ve gün ağarmaya başlıyor. Ultra wide değil bu arada video. Yan tarafta zaten siyah barla kaplanmış durumda. Hani bunu öyle yapalım. iki K alıp yine bin seksen yine iki K falan yayınlarız şeyi de. Ultra wide her zaman iyi olmuyor. Ama rahatım ben şey rahat olduğum için hoşuma gidiyor, böyle değiştirmek istemiyorum yani, ama işte bazen performans sorunu olabiliyor da bunda bir sorun yok mesela şimdi. Hani ultra wide yapsan bir sıkıntı olmayacak.
üç bin altmış üç sesinden geliyor olayın. Şimdi standla direksiyonun videosu artık ha, tamam, hani ben e, deneyim dedim, hani bir şeyleri başlayayım falan, farkını anlatayım diye böyle geç yapıyorum bir şeyleri. O yüzden yani ultra wide otuz bir buçuk ya da böyle normal curve yüksek bir monitör ya da farklı bir monitör nasıl olabilir standla ya da nasıl oynanabiliyor onları anlatabilirim artık videoda. İlk video zaten dediğim gibi standla bu monitörün olayını anlatacağım. Ondan sonra Ortombo D D biri tekrar böyle ayrı bir videoda göstereceğim. Sonuçta hani ultra wide olarak hani bir artık bir deneyimimiz var. Onu anlatabiliriz. Tabi ayar da yapmam gerekiyor sürekli. Yarış simülasyona girdiğimde bir şey yapmam gerekiyor. Alışmam gerekiyor. O uzayacak yani biraz. Dün akşam mesela biraz daha adapte oldum. Biraz daha ciddi oynadım. Hani işte çizgiyi falan kapatıyorum. Daha düzgün oynamaya çalışıyorum falan. Virajları daha iyi alıyorum ve böylece daha iyi oluyor. Dün tabii öyle olunca biraz şey yaptık. E, dedim ki sonra böyle mola verdim. Çekirdek çitliyorum <laughs> burada. Emre'yle konuşuyoruz falan. Ulan e, sonra tabii yarışa devam etmem gerekiyor. Pat. Sağa sola vura vura böyle adapte olamadık. Son sıraya düştük. Son, son sırada tekrar on dördüncü sıraya yükseldim falan. Yetiştim onları düzgün sürerek. O da güzel oluyor tabii. Otobüs ikide, hani Otobüs ikinin başka bir hani şeyi güzel. Ama benim için şeye faydalı olacak. Diğer simülasyonlar geçtiğinde yararlı olacak. Hani orada da biraz daha şimdi kolay da değil aslında bir şey. Yani daha zor ama dediğim gibi stand olduğu için odaklanabiliyorum. Önceden odaklanmıyordum, kasmıyordum çünkü gerek yoktu, hani uğraşamıyordum. İstediğim gibi olmuyordu olay. Şimdi istediğim gibi olduğu için odaklanabiliyorum ve uğraşabiliyorum yani mesele uğraşmaktı. Bu olduğu için sıkıntı yok bundan sonra ya. İstediğim şeyleri yapabilirim yani. Sim Racing tarafında. Eldiven falan da alacağım galiba şu an ya ama şu an gerek yok yani. Bu direksiyon çok ufak geliyor ama bakacağız. Şu an en sevdiğim saatlerdeyiz oyunda. Bu arada diğer kamera açısına baksak mı ya? Ha, bu kamera açısı bak, evet bu Simrol'u falan eklemişler. Böyle ön tarafta logosu var. Şöyle gidiyoruz şimdi bak ha. Hop, yanlış bir şey. Ya şu kamera açısını seviyorum ama böyle bir ağır çekimde oluyor değil mi? Daha doğrusu şu yani iki, üçü bazı şey yapıyor. Bazıları şu kamera açısını ikiye koyuyor direkt default olarak. O zaman çok kötü oluyor. Bütün her şeyi bozuyor. Diğer oyunlarda da hani diğer araçlarda da etkiliyor. üçe koymuşlar. Yani üçe koymuşlar bu kamera açısını. ikide normal kamera açısı var. Şimdi sağdan devam edeceğiz. Vay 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 Setra'ya. Şimdi bu araç biliyorsunuz aslında Fernbus'ta var ama lisanssız. Tabi burada da mod olduğu için böyle oluyor da. Gene E T S iki işte abi, yani E T S ikide olunca iş değişiyor.
Şu an o yola girdik. Douro nehrinden geçeceğiz. Vadi de aynı zamanda burası. Üzüm bağları var, etrafta çiftlikler var, binalar var, köyler var, hani böyle yerleşimler var. Ortam güzel. Yani arazi dokularına tutun bu yamaçlara kadar çok güzel bir ortam var. Hani bu Portekiz'in en güzel yolu olmuş değil. Hani şimdi özel de bir yer aslında. Bunu Iberia D L C'sine yetiştirememişler çıkarken. O yüzden şimdi getiriyorlar. Yani yanlış anlamayın yani. Aslında e, bu planlanmış bir şey. Yani kızabilirdik. E, bu haritayı güncelliyorsunuz, diğer haritaları güncelliyorsunuz. Zaman zaman zaten hepsini güncelliyor. Yani sıkıntı yok o konuda. Otobüsle geçmek buradan daha iyi çünkü evet, Rio Douro görüyorsunuz. Otobüsle yani güzel bir şekilde burada en azından geçmiş olduk şu an. Çünkü o tırla buraya girmek zor oluyor. Güzergahımızda olmuyor filan. <laughs> Otobüsle geziniyoruz şu an. Yine otobüs modlarıyla Iberia'nın daha da güzel olduğunu fark etmişsinizdir. Simuş Turizm. Multiplayer tam bir çıksın. Modlar da e, düzgün şekilde gelsin. Ondan sonra bakacağız. Bir şey olacak D-Busworth'te ve hani Truckers M P de kendi otobüs modunu falan ayarlıyor. Yeni bir dorse de yapılamış sıfırdan. Bu kadar değil bu arada. Daha devam var yolun. Rampalar falan var bayağı, böyle arabanın, o tırların boğulabileceği rampalar var. Köprüler var yine. Sol tarafa bakalım mı? Yani sol tarafta böyle.
Her yeni yolda böyle şey görüyorsun ya da gitmediğimiz yerlere gittiğimizde bu yamaçların yeni gelen bir özellik sonuçta bunlar. Çok farklı, gerçekten çeşitli olmuş. Yani böyle başta diyorsun ki ulan o kadar değildir yani yüzden fazla değildir o çeşitlilik ya. Ama bir de düzgün de yapıldığı için çevresiyle beraber inanılmaz oluyor ya. Yan taraf full gerçekçi oluyor. Yani gerçekten de <laughs> gerçekçi oluyor. Gün ışığı vuruyor şu an. Ya şimdi D X on iki ile ilgili konuştuk. Oyun motoru güncellemesiyle ilgili konuştuk. Yani bir şeyleri biraz bekleyip yapmak lazım. Araştırıp yapmak lazım. Öyle direkt aniden bulunca doğru olmuyor her şey. Burada da birkaç iş rampası var gördüğünüz gibi. Gelirken de vardı yine Guarda'dan. O yolda zaten vardı, hani videosunu çekmiştik. Ve bu yol da güzel. Çok iyi ya. Bunu multiplayer'da da oynadık böyle. Muhteşemdi. Bu ya D X on iki ve şeydir güncellemesi ve, ve benzeri şeylerden sonra bu güneş ışığını şimdi sevdik ya, burada gün daha iyi vuruyor ya ışık. Bu böyle daha da güçlü olmaya başlarsa var yani gün ağardığında ya da böyle bir şeyler ışık vurduğunda gözümüz kamaştığında hani bunu getirecekler, bir şekilde gelecek bunlar yani bunun, bunun yolu uzun. Değişik hava olayları derken işte mevsimlere kadar yolu var bunun. Bunlar hep çizilmiş bir plan yani. Ya bir şeyin nasıl ne zaman geleceğini bilmiyoruz ama işte tahmin yürütüyorsun. Olan şeylere bakarak, diğer oyunlara bakarak, gelen noktaya bakarak yani, yoksa bilemez yani kimse ama hızlılar artık, daha iyiler ve pozitif bir hava var şu an. Iberia bir kırk, bir kırk bir, diğer şeyler, pozitif bir hava var, güzel yani. Ben e, o, isteyerek oynuyorum şu an, inanılmaz keyif alıyorum tekrar oturdum buraya ve yani bu pozisyon daha da rahat olduğu için artık aslında kaldırmasa abi ben oynarım yani, devam ederim. Girdiğim oyundan, oyundan çıkamıyorum böyle, hani beni tutamazdın şeyde. Ya iyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum artık, hani oyunda oynamak istemiyorum o kadar. Bir dozunda bir şeyinin kotası var onun, haftalık onu aşmayacaksın. Sonra insanı yoruyor ve sinir ediyor. Hani oyun oynamak için de bu kadar zahmete girilmez yani. Şöyle navigasyonu gösterelim. İspanya, Porto İspanya. Şimdi sağdan gireceğiz. Porto'ya doğru döneceğiz. Oradan da Vigo'ya doğru gideceğiz. Dön dolaş işte, ne yapalım. Fernbus'ta sıkıntı yaşadım diskten dolayı. Güncelleme yüklerken disk yazma hatası veriyordu. O diski formatladım, düzeldi sanırım. Umarım bozulmaz tekrar. Ses de güzel. De şöyle bir şey belirtelim. Şimdi Webtekno'da E T S ikinin en iyi modları diye bir listesi vardı. T R X var, F-Max var, diğer harita çalışmaları var, Güney Marmara var ve Oyuncu yüz bir otobüs modları da var orada. Hani en iyi modlu olarak şu var yani, son birkaç yılda en azından en iyi modlar denilebilecek şekilde yani Türk modları içeride yer aldığı için sadece Türkiye'de değil yani yabancılar olarak da hani global olarak da bakarsan Türk modları artık daha iyi yani, baya baya iyi yani şey olarak hani oynayabiliyorsun. Oynayamazsan Kötü olsa kötü dersin. Yani o, hep aynı şeyi oynamak istemez insan. Bir gelişme görmek ister. Bir de bir yerden sonra tabii insanlar şeye doyuyor yani modlara ve hani diyor ki yani şu, şu modlar iyi, yani bunlar daha iyi ve düzgün yapılıyor. Daha kötü olan, çok böyle eksik gediği olan şeyleri de uğraşmak istemiyorum, indirmek istemiyorum. Yani bir oyun oynamak için de yani ne vardı, yarım saat oynayacağız diye de yani beş saat uğraşamayız. Ve böyle oyunlarda özellikle E T S iki gibi oyunlarda hani tamam bir uçuş simülatöründe uğraşırsınız ama başka şeylerde, ama bunda da abi indirirsin de oynarsın, bakarsın dalgana, yani çok da böyle kasmaya gerek yok yani bir şey için. Kovalamaya gerek yok yani saatlerce. Biz hep içeriden gittik de yani dışarı nasıl çıkalım abi? Ben bir de şimdi fare sol tarafta kalıyor. Dışarı çıkamıyorum. Gösteremiyorum yani o yüzden. Replay sistemi de olmadığı için böyle hani yeniden oynatamıyoruz. Vurduk lan arabaya, vurduk herhalde. Yazık oldu. Hani dışarıdan sonra da oynatamıyoruz böyle. Replay sistemi olsa güzel olacak ha. Harbi süper olacak ya. Setra. Setra ile tabi yıllar evvel çok böyle video çektik. Otobüs videosu çıkıyordu o ara. Hala var o modeller. Ve hala aynı şekilde oynanıyor E T S iki'de. <laughs> Çok acı verici. <laughs> Hala istediğimiz şey yok. Gelmedi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Video açıklamasında her şey var. Herkesin eline sağlık, güzel olmuş. Eğer yeni otobüs modunda böyle biraz şey olduk. Yani alıştık artık kaliteye. Yani bir sürü yine farklı otobüs projeleri de var tabi. Onlara da bakarız ama dediğim gibi hani başka yerden dolayı e, sürekli böyle otobüs videosu ya da başka şeylere E T S iki'de girmek istemiyorum ya. Onlar kalıyor sonra. Yani ne yapsak yaranamıyoruz millete. Oo güzel bir şeye döndük ya. Bir de şimdi oo vallahi süper. Süper döndük bu. Niye ben böyle şey oldu şu an bu otobüs modu ya? Böyle bir oturdum böyle sanki hani. Hani cuk diye bana da oturdu bu şu an otobüs.